Ben e, Ersoy Body Spor Kulübü'nde aşağı yukarı on yedi yıl Ahmet Ersoy'la birlikte çalıştım.
Merhaba, ben Osman Ercanlı. Vücut geliştirme tutkusundan dolayı bu spora gönül vermiş birisiyim.
E, bu sürede iki Türkiye
Adım Begüm,
Aynı zamanda Vücut Geliştirme
şampiyonluğu, iki Türkiye dördüncülüğü ve yurt
otuz iki
Federasyonu'nda
dışında bir
yaşındayım.
e,
dördüncülüğü kazandım.
iki bin on altı
milli hakemlik yapmaktayım.
Şu an
Ahmet
senesinde Hakan Zafer
tek hobim spor yapmak.
Ersoy hocamız da Hakan
Özdemir hocamızla
Onun
Kendisi
tanıştık.
Zafer Özdemir hocamız gibi
haricinde
de elektronik
çok
çok düzenli
mühendisiyim.
saygıdeğer bir hoca ve
bir iş hayatım var.
Ama
Kendileri bana çok
hakemdir
bu hobi
Fırsat
uluslararası.
benim
yardımcı oldular.
buldukça
için de büyük
Gerek bir abi olarak,
Egem
bir tutku haline
gerek bir
E, Zafer
Spor'da
dönüştü.
hocamla
antrenör olarak.
spora geliyorum.
iki bin on altı senesinde biz
aşağı yukarı on yıldır tanışıyorum.
Hocalarım.
Ben e, Ersoy Body Spor Kulübü'nde aşağı yukarı on yedi yıl Ahmet Ersoy ile birlikte çalıştım. E, bu sürede iki Türkiye şampiyonluğu, iki Türkiye dördüncülüğü ve yurt dışında bir dördüncülük kazandım. Ahmet Ersoy hocamız da Hakan Zafer Özdemir hocamız gibi çok saygıdeğer bir hoca ve hakemdir uluslararası. E, Zafer hocamla aşağı yukarı on yıldır tanışıyorum. E, ticaret yaptığım dönemlerde sporcu gıdaları satarken tanıştım kendisiyle. E, ve uzun yıllardır dostluğumuz devam ediyor. Çok saygıdeğer ve saygın bir insan. Bu spora çok emek vermiş. Spor salonunda ekipmanlara baktığımda çok büyük spor kulüplerinde bulunmayan ekipmanların salonda bulunduğunu gördüm. Sporcuya ve spora çok önem verdiği ve e, kulübündeki malzemelerin eksiksiz ve en iyisini kullanan bir e, hocamız olarak kendisini her zaman takdir etmişimdir. Ve uzun yıllarca kendisiyle e, irtibatımı koparmadım. E, şu anda üç yıldır İstanbul'da yaşadığım süre içerisinde İzmir'e geldiğimde mutlaka yanına uğrarım. Kendisiyle sohbet ederiz. İnsanlık olarak, hocalık olarak da, karakter olarak da hep takdir ettiğim bir insan olarak benim saygıdeğer dostlarım arasında bulunmaktadır.
Merhaba, ben Osman Ercanlı. Vücut geliştirme tutkusundan dolayı bu spora gönül vermiş birisiyim. Aynı zamanda Vücut Geliştirme Federasyonu'nda e, milli hakemlik yapmaktayım. Kendi mesleğim elektronik mühendisi ama bu hobi benim için de büyük bir tutku halinde devam ediyor. Hakan Zafer Hoca birçok spor dalında gerek teknik direktörlük, gerek antrenörlük e, ve birçok e, yetkinlik sahibi olan bir sporcu. Aynı zamanda bir eğitmen, aynı zamanda bir antrenör. Kendisinin sertifikalarını ifşa etmeyi sevmez ama kendisi hakikaten teknik olarak ve bilgi olarak çok e, yüklü bir insan. E, biz tanıştığımızdan beri e, gerek ailecek, gerek spor yaşantısında birçok müsabakalara ve e, toplantılara beraber iştirak ettik. Ve e, o zamandan beri de düşüncelerimiz e, hep uyuştu. E, kendisi çok iyi kalpli bir insandır ve teknik bilgisiyle doğruları doğru adreslerden öğrenir ve bunu sertifikalar, belgeler. Bundan dolayı da e, kendisine güvenim e, hayli yüksektir açıkçası. Birçok münakaşa ya da tartışmalarda en sakin ve en olumlu davranışları sergiler. Bu da benim her zaman hoşuma gitmiş, örnek aldığım bir abi yetkinliğidir kendisinde. Özel hayatında da çok sakin ve kararlı ve her zaman her konuya tutkulu yaklaşır. Bu konuda da örnek alınacak bir şahsiyettir.
Adım Begüm, otuz iki yaşındayım. Şu an tek hobim spor yapmak. <laughs> Düzenli olarak üç yıldan beri geliyorum Egem Sport'a. Bazen iş hayatının yoğunluğundan kaynaklı arada eslerim elbette ki oluyor herkes gibi ama rutinimi bozmamaya çalışıyorum. Özellikle bu pandemi döneminde de daha sık gelmeye başladım. Amacım daha fit, daha sağlıklı bir yaşama geçmek açıkçası.
Hocamız Hakan Zafer e, Özdemir'le alakalı ne düşünüyorsun? Nasıl tanırsın hocamızı?
Ee, öncelikle zaten e, bu akademik anlamda geçmişinden ve e, bir takım kültürel, bilgisel anlamda beni yönlendirmesinden çok memnunum açıkçası. Sağ olsun bilgisayar birikimiyle alakalı çok daha hızlı yol alıyoruz bu süreçte. En azından kendisinin salonda olmadığı günlerde bile sanki yanımdaymış gibi birebir aklımda bana çizdiği tablo, bir takım antrenman programlarını uygulamaya çalışıyorum. Onun olmadığı zamanlarda Ufuk Hocam da zaten gerekli yönlendirmeleri bana sağlıyor. Ama tabii ki Zafer Hoca olduğu zaman birazcık daha e, hedefe daha hızlı yönlendirebilmek adına beni üstünde duruyor.
Birazcık da Gülşen öğretmenimden bahsedelim. Nasıldır Gülşen hocamız size, diğer sporculara, salona gelen tüm e, katılımcılara karşı?
E, ilk önce Gülşen Hocam'la ne kadar az görüşsek de onun olduğu zamanlardaki çok tatlı sohbetleri ve enerjisiyle çok daha motive çalışıyorum açıkçası. Yani kadın kadını çok daha iyi anlıyor aslında bu konuda, onu söyleyebilirim. Kendisiyle yapmış olduğumuz spor üzerine sohbetlerimiz ve birazcık daha motive enerjisiyle daha keyifli oluyor. Yani Gülşen Hoca'nın olması birazcık daha enerji ve motivasyon anlamında bana destek oluyor. Kendisini daha çok görmek isteriz salonda.
Hocam öncelikle ben e, senelerden beridir, yani küçük yaştan beridir e, spora bayağı bir merakım vardı. E, bugüne kadar hani e, ne kadar e, spor yapmaya yeltendimse de nasip olmadı. E, iş, güç vesaire bir şeyler araya girdi. E, iki bin on altı senesinde Hakan Zafer Özdemir hocamızla tanıştık. E, dedi eğer dedi e, arzu edersen dedi Türkiye Vücut Geliştirme Şampiyonası'na seni hazırlayabilirim dedi. Bir yıl böyle bir hazırlık süreci oldu. Sağ olsun bir yıl sonunda yani ilk defa girmiş olduğum bir müsabakaya göre çok iyi sonuçlar elde ettik. Türkiye ikinciliği nasip oldu. Eksi yetmiş beş kiloda e, vücut geliştirmede. E, ardından e, İspanya e, milli takıma çağırdılar. Dünya şampiyonasına katıldık. Hayatımda bir anı oldu benim için. Mükemmel bir anı oldu. Tabii bunun e, buna vesile olan kişi Hakan Zafer Özdemir hocamızdır. Yani hocamız vesile olmasaydı ben böyle bir şeyi aklımın ucundan bile geçiremezdim. Hani hep hayalimde vardı ama yani bu hayalimin de gerçekleşmesine e, hocamız gerek maddi gerek, gerek manevi katkıda bulundu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.